Türkiye'nin lastiği, dünyanın tercihi.
Maktek Fuarı sanayi açısından lokomotif fuarlarımızdan bir tanesi. Biz burada sürdürülebilir olduğumuzu, 49 senedir var olduğumuz ticaret hayatımızda devam edebilir olduğumuzu, değerlere bağlı kalarak burada olduğumuzu belirtmek için buradayız. Emek Kama 1975 yılında Demirkapı'da yaklaşık bir 40 metrekare bir alanda ufak bir dükkanla başladık. Babamla başladık. Kamayı babam Türkiye'ye getiren ilk kişidir. Ondan sonra Engin Emek, Allah nur içinde yatırsın. Biz DIN 6885 Alman normu düz kama, DIN 6888 Yarımay Kama Alman normu malzeme üretimi yapıyoruz. Bizim yaklaşık 8000 küsur değişik kesitte kamamız mevcut. 80'liye kadar kama yapıyoruz. Yani ikilikten 80'liye kadar kamamız mevcut. Çok özel ve piyasanın yapamadığı veya bulamadığı kamalar bizden talep edilmekte ve biz yerine getirmekteyiz. Engin Emek'in olmaması, Allah nur içinde yatırsın olmaması benim açımdan manevi bir problem olmakla beraber şirketimiz açısından da şu asla düşünülmemelidir. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Biz, evet, üçüncü kuşağım, Emek Kama olarak hayatımıza aynen Engin Emek'in varlığındaki gibi devam ediyoruz. Müşterilerimize aynı hizmeti sunuyoruz. Tedariğimiz, kalite zincirimiz, üretim tekniklerimiz, ondan sonra aynı kalitesini, aynı özeni koruyarak devam etmekte. O yüzden bu konuda tüm gerekli hassasiyetleri göstererek iş yerimizdeki düzeni de devam ettirerek yolumuza devam ediyoruz.